En merak ettiğim şeyin dünyada yedi milyar insan varsa ve bunların dört milyarı kadınsa ben neden hala yalnızım demiş Mehmet.
Sponsor arıyorum, eğer olursa çok iyi şeyler yapacağız tabii.
Tamam.
Ee,
Ne kadar mesela ne kadar paraya ihtiyacım var biz Beyaz Show olarak mesela <laughs> gerçekten de söyle ne kadar ihtiyacım var?
Çok çok ciddi bir proje için yaklaşık e, kırk elli bin dolarlık bir, bir ama bu hani dünya çapında bir proje.
Evet. Peki albüm nasıl gidiyor yani?
Biri var, yüreğimin içinde yeri yeri var.
İçinde bir bebiş var. Seni böyle harcarlar valla.
Harcıyorlar belki.
Bugüne kadar sadece bir tane sevgilisi oldu ve o da onu aldattı bayağı.
Aldattı mı kız?
Evet. Yani o kadar anlamadı ki kız söyledi.
on milyon dolarınız olsa ne yaparsınız diye sorduk. altı milyoner daha bulup danaya girerim yazmış.
Ne? Ne? Duyamadım orayı.
Metin yavrum.
Siz kimsiniz?
Ben senin babanım.
Beni yirmi yıl önce terk edip giden babam mı?
Her şeyi açıklayabilirim.
Açıkla.
Seni yirmi yıl önce terk edip gittim.
Koray Avcı'ya sokakta çalarken bir lira vermiştim. Şimdi ünlü oldu, parayı geri verir mi demiş. Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye seyircilerimize kağıtlar dağıttık. Aşk acısı dediğin nedir ki gülüm, sen hiç baş parmağını masaya çarptın mı diye ya.
Süper, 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 süper.
Kız en çok neyden hoşlanırsın?
Vallahi abi insan olsun yeter ya.
Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık.
Herkes takıyor, ben de taktım. Canım istedi taktım, herkes takıyor ya.
Allah Allah, herkes uçurumdan atlasa sen de mi atlayacaksın aşağıya?
Ya herkes atlarsa ben ne yapayım tek başıma, ben de atlarım.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde.
İsmin neydi?
İsmim Cemile.
Çok mu heyecanlandın?
Evet.
Çok heyecanlanma. Yani koltuğunu dik duruma getir. Masanı da kapat. Benimle uçmaya hazır ol. Bozunuz Club.
Cemilecim, sen Murad'a kanma Murad'a. Onun uçağı hızlı uçar ama erken düşer.
Sen kaç yaşındasın?
on üç.
on üç. Sen? on. on. Sen onun nesi oluyorsun?
İyisi.
Evet. O zaman elini alayım.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese belli.
Evet, sizin oyunuz. Bunu hepimiz biliyoruz zaten.
Hadi oyna.
Ben de R özür, ben de R özürlüyüm. Var mı sizde bir özür? Var mı beceremediğim bir şey? Bir özrüm var mıdır yani?
Yani alfabeden bir eksiğim yok ama.
İtiraf ediyorum, abim babamın arabasını sattı.
Bunu sen söyle, okuma.
Ertesi gün eve araba çalındı diye geldi.
Oo.
O paraları kızlarla yedi.
Oh.
Hayır abi, sen adını falan söyleme. Direkt polisi arayalım ya şu an.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Bana dedi ki beş yüz bölüm. Ben de aynen böyle güldüm.
Bu şarkı sana gelsin o zaman.
Bu şarkı bana gelsin. Benden de Leyla Lidya'ya gitsin.
Dönmedin. Dönmüyorum aga.
O zaman aynı parayı alıyoruz. Ben de dönmüyorum bundan sonra. Nedir ya?
Dönmeyince para kesiliyor mu?
Kesiliyor tabii.
Yemin et.
Tabii. Ben mesela dönmüyorum. Acun uzaktan bana böyle yapıyor.
Kes.
I wanna rock right now. Okay.
Birinciliği
İstiyordum çok.
İstiyordun. Evet ama hepsi istiyordu. Olmadı. Ee, okul neydi senin?
International High School of the Consumer Region.
Evet, benim de Gemlik Lisesi.
Bastalama damarını. Damarını.
Mazhar abi bir şey yazıyordu. Ben ona ne yazıyorsun diyordum ya. Ne yazıyordun Mazhar abi sen?
Var kardeşim, ben hadiseye yazıyorum.
Arkadaşımız demiş ki selamlaşırken yanak yanağa öpüşmeyi öğrettik.
Ya onu ben çok yapıyorum ya.
Nasıl?
Öpmeden rahat edemiyorum. İki taraf illa öpeceğim herkesi.
Ne diyorsun ya?
Gerçekten.
Senin böyle bir rahatsızlığın varsa hiç...
Yani-
Ya.
otuz beş T L verdik, inşallah güldürürsünüz.
En son söylediğin yalan ne?
Genelde söylediğim için hatırlayamadım.
Ne gibi?
Mesela biriyle buluşacaksam okula gidiyorum diyorum.
Bunu dayının yanında söylemen.
Bir şey olmaz.
Kulağım biraz ağır işitiyor. Uzak görmem lazım. O yüzden onun ne cevap verdiğini senin de ne sorduğunu anlamadım.
Ben de olsam ailede sırdaş olarak seni seçerim.
Vay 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 vay, hangi çekilişi kazandım da ikili ikramiye çıktı, vay vay vay.
Gel la buraya. Gel. Gel. Bana bak koçum. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bin.
Tolga Çevik vardır. Gene bizim sektörde. Ama beni tarif ediyor ama tanıdığını sanmıyorum ben. Ne, nereden tanıyor olabilirsiniz ki?
Kız kardeşim de evlendi yıllar evvel. Ee, götün teki dermiş.
Borcum ne kadar?
elli lira versen yeter.
Kaç lira tuttu ki? elli lira tuttu. O zaman niye elli lira versen yeter diyorsun abi?
Bir şey elli lira tutunca sen de elli lira verince yetmiyor mu Necati?
Hadi oyna.
Bu programda Beyaz Show'da neyi sevmiyorsun? Evde izliyorsun, yıllardır tanıyorsun. Neyi sevmiyorsun?
Seni.
Ben onun telefonunda mesajlarında bir şey yakalamıştım.
Ne mesajı yakaladın telefonda?
Vücudunun bir bölgesi hakkında çok güzel bir yorum yapmış öyle.
Aldatılmayı bu kadar naif özetleyen bir adam ben hayatımda görmedim.
Naime Hanım, siz eşinizi neye benzetirsiniz?
Eşimi mi? Neye benzetiyorum biliyor musun? Hani sifonu çekersin de bir tane kalır ya.
Hadi oyna.
Maria teyze hoş geldin.
Teyze deme, lazım olur.
Çocukken sevdiğim kız iyi not alınca öpüyordum. Nasıl olsa mutlu bir şey demez diye.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şıksınız, çok şekersiniz, harikasınız. Ee, burada üstad varken bu işin üstadı e, ben konuşayım.
Alo Engin. Ne mi? Otoparkta gelmiyor. Oğlum otoparka al.
Sevdiğim kızın boy fobisi olduğu için benimle çıkmaması. Evet.
Kalk bakayım.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Oğlum kalksana.
Manyağa bak, ben sana ne bakacağım be? Şu tipe bak. Hadi bir yürü git.
La ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil lan.
Ne teklif edilse hayır diyemezsin.
Para teklif edilirsin.
Buyurun, neden döndünüz?
Önce ben mi?
Evet, neden etkilendiniz? Söyleyin bakalım. Ben çok merak ettim.
Ben öncelikle...
Teşekkürler. Şimdi ben anlatayım. Kavgalarda sorulan sen kimsin sorusuna cevap aldıktan sonra soran kişi ne yapmayı planlıyor da o soruyu soruyor demiş.
E sen kimsin? Ha sen kimsin? E kimsin sen? Sen kimsin? E benimle konuşurken dikkat et, biz çok çabuk beş kişi oluyoruz ha. Sen kimsin? Kimsin lan sen?
Dizilerle ilgili şikayetleriniz var mı? Neleri şikayet ediyorsunuz diye. Önceki bölümlerin özetleri kısa sürüyor. Ben tam anlayamıyorum diye gönderdim. <laughs> Gereksiz ayrıntılar var, öpüşme, sevişme gibi ee, diye göndermişler. Entrikalardan sıkılmış bir arkadaşımız. Emir'in yolu yol değil diye. Ee, sevgililerime ayrı ayrı mesaj göndereyim derken yanlışlıkla grup kurmuşum.
İki gün önce kız arkadaşıma evlenme teklif ettim. Şu an yanımda yüzüğünün çakma olduğunu bilmiyor.
Kaynana! Ya o sana kazan alacak, kaynadı kaynadı.
Ulan elleşme be! Ulan elleşme! Kocam beni bu kadar yoklamadı manyak!